Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son Recon Armor'lu saldırı savaşçı ekibimiz burada değilken hain bir saldırıya maruz kalmıştık ve maalesef kayıplarımız olmuştu. beş kişi falan öldü abi bizden. Onlardan sadece şu Alina'yı ele geçirdik. Alina da bu. <laughs> Yani bu kim olacak bilmiyorum ama ag- agresifmiş abi bu ya. Aa, bakmamıştım ha. Şu kanguruyu bir alın artık, bunun kaç ya? Sıfır olmuş bu, al şunu. Bu Alina sen nereden gelmiştin? Ya bir de şuradan geliyorlar, tamam, böyle barışma ihtimalimin olmadığı bir yerden geliyorlar. Ne yapayım bilmiyorum ben bunu. Şimdi idam mı edeyim ben bunu? İstemiyorum ben bunu ya. İdam da demiyoruz herhalde. O idam etme şey de gitmiş. Abi yani Recon Armor sayısını arttıracağız o zaman. Şuradan plaçelik bulunmasını istedim. Çünkü bizde plaçelik kalmamış. Ya kendim de üretirim de. Ha bak iki yüz yirmi altı tane var lan. Nereden geldi oğlum bunlar? Ha, satın aldıydım. Şimdi buradan abi Recon Armor yapın. Arttırın şu Recon Armor sayısını ya. Param yirmi dört bin zaten. Enerji silahı yapamıyorum, öğrenemedim. Çünkü araştırmada şu bitmedi yani. Bitse bir robotları güncelleyecektik ama. Bak robotlar da şundan istiyor. Bak şu var ya. Robotic Components. Şimdi diyor ki, örnek veriyorum bak, robot basma olayı da şöyle olmuş. Dördüncü seviye robot basmak için kırk tane plaçelik vereceksin. Bir de şu yanındaki şeyden olması lazım diyor. O da neyle yapılıyor abi? yirmi tane şu robotik komponent dört tane gelişmiş bileşenle yapılıyor. elli de altın. Bayağı masraflı aslında biliyor musun? Bayağı bayağı masraflı. yirmi tane bundan basmak için çünkü. Oo, yirmi tane basmak için kaç veriyoruz abi? dört bin tane gümüş istiyorsun ha. He. bin altı yüz tane çelik istiyorsun. yüz altmış tane de bileşen mi istiyorsun? Oğlum inanılmaz masraflı lan bu. İnanılmaz masraflı ha. Bir tane dördüncü seviyede beşinci seviyesini düşünsen bunu. Hiç bu araştırmaya girmese miydim acaba ya? Robotları satın alıp dursam daha iyi lan. Neyse yani yapın abi yapın. Şu armorlardan yapın. Ozi gitmiş yine kaskı giymiş. Hayır bir ara ben bandit camp falan basacaktım. Ne olduk? Yalan olduk gittik yani. Nereye basıyoruz? Görevimiz vardı. Gitmiş görevimiz. Ben de harita vardı lan. Dur bakayım bir. Daha taze perişan olmuşum ama. Şeyleri zorluyorum yani. Haritalarım nerede? Ha, şurada var bir tane. Doktor orada çelik büyük heykel yapıyor. Bu arada çeliğimiz kaç tane kaldı ya? iki bin yüz tane çeliğimiz kalmış. Şuradan şunları bir kazın bakayım. Yeni alım kanguru dedi. Güzel kanguru. Seni iyi olarak hatırlıyorum ben. Aynen fena değilsin. Kanguruyu bir çekelim. İlkin çıktı abi. Hadi bakalım İlkin. Gidersin buradan kafana göre. Aa benim görevim vardı lan dur. on dört günü kalmış. yirmi bir tane ceket götürecektim ben. Kaç tane olmuş? yirmi dört tane ceket olmuş oğlum burada. Bu arada dostlarımla aram nasıl? Dostlarımla bak Hatofini Pak'la aram düşmüş abi. Bunu ne yapacağız şimdi biliyor musun? Bende yayo var mı? Var. Şuraya, şuranın, şunun içine e, yayo koyacaksınız. otuz altı falan bizim için bir şey değil ya. otuz altı koy gitsin hepsini. Kahve koyun yirmi beş tane de. Bunları yükleyin. Ben bunu bir Atofini Pak'ta yollayayım da bir ilişkimiz artsın ya. Şimdi her an desteğe çağırmam gerekebilir. İyi olan bu ikisi de geliyor. Sen normalde bazen bunlar birbirine düşman oluyorlar. İkisini aynı anda çağıramıyorsun ama bu ikisi geliyor beraber. İkisi de dostmuş yani. Biz üç dost beraberiz bu arada. Koko kalker bloğu yapıyorsun sen. Sen o zaman devam et. Florian sen ne yapıyorsun? Sıkıştırılmış çeliği kazıyormuşsun. Florian şu mapleri bir oku bakayım ya. Bu arada ben de bir e, kervan oluşturayım.
Kervanımız nereye gidecekti? Nereden aldıydım ben görevi? Dibimizde ha, dibimizde. Buradan hemen buraya bir kervan. Kimi yollayalım? Velvix gitsin. Ya şöyle iki üç tane sadece Recon Armor'lu adam yollayacağım. üç dört tane de şu normal zırhlılardan yollayayım. Mesela Semih Arda gitsin. Azade gitsin. Bu yeter herhalde bunlar ya. Buna sayımız azalmış ya. Hissedebiliyorum buradan ha. Yanınıza da bir tane fil verecektim. Aynen bir tane fil vereyim. Eşya olarak da sadece şu yemeklerinizden fazla alın. Bak sekiz tane iyi varmış. dokuz tane süper varmış. Bir tane daha süper varmış. Müthiş filan var da bunları vereceğim ya. Artık adamlara söz verdik abi. Bir de gümüş vereyim yanınıza. Hadi bakayım yola çıkın. üç beş kişisiniz yani, ağlayıp zırlamayın ha, kervan mervan oluşturuyoruz diye. Bir tane fil var yükleyeceğiniz zaten. Burası yüklendi mi peki? Ha, yayo getirmemişler daha. Radex aşırı yemeğe girmiş. Buradaki çelikleri çıkarmaya başladık. Yani bunları falan artık buradaki stokları çıkarmaya başladığımıza göre iyi durumda değiliz pek. Doktor Otto çelikten müthiş yapmış abi. Müthiş. Görünüm beş yüz diyor. Bunu alın buradan. Ya da bu burada dursun ya, belki satarız. Kaç para lan bu? yedi yüz kırk beş. Yani değmez de işte dursun hadi ya. Haritayı okumuşlar. Sanırım burada kurtarılmaya bekleyen bir insan mı var abi? Ama bize uzak ya hocam. Bize böyle uzak yerler ben hoşuma gitmemek. iki nokta yedi gün uzakta değilmiş. Bir kurtarma operasyonu gidebilir oraya ya. Recon Armor'lu ekip tarafından. Şunlar bir yapılsın bakalım. Azade ve Kayahan yapıyormuş. Havan mermimiz on dört tane var. Delirmiş hayvan diyor. Nereden geliyor? Buradan geliyor. Orada baktı kapı var, geçemeyeceğim dedi. İlk de gitmezsin be kardeşim. Solar flare yedik bak bak ya. Abi ne kadar karanlık gözüküyor şu anda. Işıklar geldiği anda nasıl aydınlık olacak? Tribe girenler falan dolu. Kervanımız oluştu gidiyor şu anda. Umut ve Çisto kavga etmişler. Ediyorlar hatta hala. Bunu ben şu anda yollayabiliyor muyum ya? Ne var bunun içinde? Ya şu cürufları bile eritin ya. Gözünüzü seveyim ama ya. Bak bak elektrikler geldi. Nasıl böyle bir anda ortalık aydınlandı. Hatta aydınlanmaya devam ediyor. Yavaş yavaş açılıyor böyle. Şimdi bak şunun içindekiler var ya, şu taşıma kapsülü. Bunu fırlatıyorum abi. Şuradaki Hatofini Pakt için artı otuz yedi gelecekmiş. Kabul. Yolladım geçtim. Geldim artı otuz yedim. Çok güzel. Artık elli dokuz oldu. Şimdi buraya bir iki tane daha taşıma kapsülü. Ya normalde bak ben buraya yaptım, tamam mı? Burası böyle aydınlık gözüküyordu. Çatı yok gibiydi yani. Hatta görebiliyoruz mu ya çatılı alanları? Çatılı alanlar gözüküyor mu? Ya işte burası böyle açık gözüküyordu. Ben de buraya şunlardan böyle koyacaktım set halinde bir sürü. Buradan böyle patır patır yollayacaktım bizimkilere ama burasının üstü kapalıymış abi. <laughs> O yüzden onu atamadık oraya. Bilmiyorum yani nereye koyayım ya. Şuraya bir yere yapabilirim belki, onun gibi bir şey. Taş bloklarım benim ne alemdeler. Yani çok yok. Hatofini Park'tan üç yüz on iki gümüş hediye gelmiş bana. Aramız düşmüş ama. Bunların ne istediğini hala çözemedim. Bunları artık şamarlayacağım, bunları az kaldı ya. O bambular alın bambuları ya. Benim bambum kalmadı ya. Tuzakları atamıyorum ha. Hatta yani bak şuradaki mısırlar bir toplansın. Bunları bambuya bile dönüştürebilirim diyeceğim. Şuraya bir tane aslında yer atabilirim ya. Zaten buraya daha düzen gelmedi abi. Bak böyle yavaş yavaş bu taraftan aşağı doğru akarak geliyor bu. Şöyle düzenli bir şekilde. Sırada burası var böyle yavaştan. O yüzden şuraları böyle rastgele atabiliyorum daha. <laughs> Yavaştan gelemediğim için oralara kadar. Ama bak şurayı bambu yapabilirim. Şuraya bir atalım şundan. Buraya da şöyle bir yolla. Şunları da şöyle bir düzelt.
Hoş tabi tam kapı girişini aslında atmasam olur şu üçlüyü ya. Şuradaki zemini de bir düzeltin size zahmet. Buraya da bir bambu ekin. Kervan hedefe ulaştı diyor. Evet, kervanımız gelmiş. Ticaret teklifini yerine getiriyoruz. Aramız kırk dörtten elli altı oldu oğlum. Ben bunların görevini niye aldım ki? Ben şey ne için aldıydım ya ben bunların görevini? Hmm, aynen zırh. Zırh ve hiper dokuma için almıştım aynen. Şimdi burayla bir takas yapalım o zaman. Bunlarda bir şey varsa alırız. bin gümüş getirdim ben sizde ama. iki bin gümüş vermişim, güzel. Ee, ne var sizde hocam? Hiçbir şey yok. Yazıklar olsun. Ama bak şurada ne var? Psişik şok efektörü, şok efektörü ve delirtme efektörü var. Ben bunun karşılığında size hiçbir şey veremiyorum. Bana verdiğiniz zırhı size geri on bir bin yüz elli sekize satayım mı peki? Tamam, şoku bırak, bir tane şoku. Bu ikisini alın gelin hadi bak. Hadi. Bak robotçu gelmiş. Ya robotu var ya, satın almak cidden daha mantıklı ya. Artık M H Z'yi arıyor gözlerim ama M H Z yok abi. Öldü. Doktor sen gel bari. Önceden M H Z dolandırılmamızı engelliyordu. Artık bizi tokatlayacaklar. Taşıma robotu varmış beşinci dördüncü seviye ve kitchen robotu varmış. Ya bu dört ile beş arasındaki farkı şurada yazsa ya keşke. Şu kadar şeyde çalışır, on iki ile crafter yapar, ne bileyim. Taşıma aslında, taşıma robotun bir sürü var benim ya. Bileşenlerini ver ama. Şimdi ben plaçeliği neyle yapıyordum? He, yüz on tane plaçeli, beş yüz çelik, kırk yakıt yap abi. Buradan da yap. Çeliği şu anda çeliğimiz tekrar artmış olması lazım diye düşünüyorum. üç bin yüz seksen dokuza gelmiş. Abi şurayı var ya, şurayı şöyle fırlatma sahasına dönüştüreceğim. Burası çünkü yukarısı yani. Buradan fırlatılırsınız yani diye düşünüyorum. Ya da tam şu, şu kısmı mı yapsam? Ama ta buradan alıp oraya yüklemeye gidecekler. Bunlar deli ağlar. Deli ağlar ama başka atacak yer yok. Kapının önüne mi koysam şöyle ya? Buradan fırlıyor musunuz? Bak kapsül fırlatıcı buralara koyamıyorum. Çatı altına konulamaz diyor. Ben buranın çatısını kaldırdım hocam. Çatıyı bak kaldır dedim. Burada çatı yok. Anladın mı? Çatısız bölge. Kalın çatılar kaldırılamaz diyor. Tamam, bu kaldırıyor musunuz şu anda burayı? Ne, bu ne oldu buralar, bir şey oldu mu buralara? Ha, çatı var mıymış lan burada? Lorian alkol etkisine girmiş. Bak şurada bir kalın çatı var diye orayı kaldırmamıştı. Onun haricindeki yerler sanırım kalktı. Artık koyabiliyor muyum? Oo, çok güzel. Bak buraya koyamıyorum bir. Önemli değil abi. Şuraya koy. beş tane at oraya. Şuraya da şöyle atacağım şöyle. üç tane de buraya koyalım. Burası bizim fırlatma yerimiz abi. Aldım mesela buradan sekiz, dokuz, on, on bir kişiyi ben alacağım. Çat diye buraya atacağım abi. Burada kurtarma görevimizi yapacağız. Sonra tak diye geri döneceğiz. Geri dönerken tabii koşarak dönüyoruz bu arada. <laughs> Maalesef. Aslında yanlarına versem bak bu neyle yapılıyor? Bak elli, on kişi yollasam beş yüz tane, tamam mı? Taşıma kapsülüyle beraber yani bin yüz çelik, yirmi tane bileşeni hem oraya giderler hem buraya dönerler abi. Ama yakıt var bir de ya. Bir de bunlara yakıt koymam lazım. Ben var ya şunlardan, şu bu molope var ya. Bu molopelerden birazcık evcilleştireyim ben. Bunların hatta hepsini evcilleştirin ya. Başka var mı diyecektim. Bunlardan doluymuş ya. Bunların ahırını bari farklı bir yere koyayım ben. Şuraya falan yapayım da patlar matlar bunlar şimdi. Şöyle bakayım. Burayı tamamen almışız. Şuradaki çelikleri de alalım ya. Ya buradan şimdi böcek möcek oluşacak da şimdi. Kervan hedefe ulaştı diyor. Kervan gelmiş, güzel. Siz geldiğinize göre şunlar yapılsın da bizimkileri bir fırlatayım. Recon armorlar ne durumda?
Giyen birileri var mı? Bunlar yapılmamış ki. Kayan, Winchester. Oğlum ne ara yaptınız buraları ya? Şimdi taşıma kapsüllerini koyalım şöyle. En iyi yakın dövüş silahı bu mu ya? Turunbu boynuzu mu? Saniye başına on elli üç vururum diyor bu. Örnek veriyorum, burada mızrak var. Mızrak yedi otuz beş vururum diyor. Kılıç sekiz elli sekiz vururum diyor. Allah Allah. Bu o bak bu on altı vururum diyor ya. Bu bayağı iyi. Ama yanlış söylemeniz normal çünkü bu modla geldi sanırım. Şimdi şuradaki kaldırımlara da yavaştan bir ilerleteyim ben. Şöyle yani şu kısmın tamamı şöyle aşağı doğru inecek. Hatta bu buraya doğru da inecek böyle. Birazcık kahve üretimini engellemiş olacağız ama yapacak bir şey yok. Silah tüccarı gelmiş. Koko. Gel de bir konuş bakayım silah tüccarıyla. Ne satayım sana diyor. Var mı güzel bir silah? Oo, yaptığım o sniper'ı satıyor abi iki bin iki yüze. Bu sniper bayağı sağlam vuruyor ya. Alabilirim var ya, dur bakayım. Benim kahveleri, çayları, sütleri ve yayoları satınca zaten üç bin dokuz yüz geliyor. Ver abi şunu. Bileşen ver. Kabul. Buralarda atılmış mı? Buralar atılmaya başlanmış. Yani kurtarma operasyonuna gidebiliriz. Burada kim koruyucu kemerini bıraktı ya? Ziyaretçiler gelmiş Atofini Park'tan da gelmeyin abi. İlişkimizi düşürüyorsunuz ya. Burada süper bir tane Recon Armor yapıldı. Bakalım bunu kim giyecek? Birini şuradan dalıp giymesi lazım abi. Bekliyorum. Aa Allah Allah. Kimse giymiyor mu lan? Harbiden kimse giymiyor ha. Şaşırttınız lan beni. Peki bende ağır bir zırh vardı. Onu kim giymiş? Onu Demir Umut giymiş abi. Güzel. Demir Umut giyebilir. Aa, bambuların üstüne direkt zemin attı lan. Önce bambuları keseydiniz oğlum. Bunların da üstüne o zaman direkt zemin atacak. O zaman bunları da bir hasatlattırayım ben. Şimdi buranın soğuk olduğu iddia edilmiş. O da harbi doğru abi. Buralar soğukmuş. Hmm. Şurası eksi on altı çünkü ya. Ver abi ver. Paradan kaçmıyoruz. Biz buraları ısıtıcı koy. Şu üçü ısınsa bu ısınır gibi geliyor bana. Buralara bir yirmi bir yirmi iki dereceye getirelim. Egzotik mal tüccarı gelmiş. Artık etraftan rastgele sosyalliği olan birilerini tutup getiriyorum abi. Aa, Semih Arda senin de fena değil ha sosyalliği. Mutluluk efektörünü ver. yirmi tane bileşen ver. <laughs> üç roket atar var. Verme. Verme artık yeter. Ben de sana böcek jeli falan vereyim işte. Ne bileyim kahve vereyim. Tamam. Ya bende silah kullanımını arttıran iki tane şey var bak. Burada bir tanesi burada. Diğeri de burada. Ben bu ikisini birilerine vereyim, kullandırtırayım ya. Mesela Velvix sen kullan şunu. Seninki bir artsın ya. dokuz yüz seksen bir değil de en, en azından bir on iki on üç olsun. Ya sürü saldırısı dedi. Yapma ya. Yapma ya. Serdar Kaplan sen de gel bunu kullan. Oy. Bak bunlar bunlar abi bizi bizi zorlayan şeyler ya. Filler var ya. Bir de kapıları kapatamıyorum ki. Bir yeri kapatsam başka yerden gelir bunlar. Herkesi köyün içine alacağım ya. Herkes köyün içine, tamam mı? Bu kapılar kapalı. Şuraya da hızla bir tane kalker duvar yapmanız lazım. İnşaatı iyi olan kim var? Can var. Can. Buraya hemen kalker duvar atıyorsun. Herkes içeri abi. Herkes içeri. Filler geliyorlar. Bunlar kaç gün? beş gün boyunca yaşayacaklar işte. Öyle bir sıkıntı var. Bunlar ölmüyordu ha burada. Abi bir tanesi düştü. Güzel. İkinci düştü. Saldırıyorlar mı taretlere? Taretlere saldırmıyor. Omnibotlara saldırıyor abi. Enteresan. Allah Allah, bu ne böyle? Crafter robotuna bak. Hepsini bir çağır abi. İyi bari taretlere saldırıp taretleri parçalamıyorlar.
Hiç fena değil ha. Hiç fena değiliz şu anda. Ha, taretlere saldırmaya başladılar bir anda. Abi dur, ne yapacağım biliyor musun şimdi bak. Canı buraya alınca bunlar kokusunu alacak canın. Bir anda taretlerden vazgeçebilirler. Tertemiz aldık ya. Vallahi tertemiz aldık biliyor musun? Burayı falan boşuna yapmışız yani. Can. Şimdi de şurayı yıkıvereceksin mi? Herkes serbest abi. Aslında herkes serbest değil de. Şöyle birkaç kişi gelsin buraya da şunları bir öldürteyim ben. Abi yine işte tarımla ilgili yardıma ihtiyaçları varmış da yardım istiyorlarmış falan filan ya. Gidemem artık ya. Abi bir yakından bir saldırın bakayım şu fillere. Tamam, serbestsiniz. Zaten burada bir fil var. O da sekiz, yedi, altı, beş diye gidiyor ve öldü. Çürüyorlar ya. Çürümeseler aslında iyi olacak da. Yine üç dört tanesinin iyi bir et deri gelir. Robotçu gelmiş bir tane daha. Bizimkiler hep uyuyor mu ya? Florian sıfır nokta yirmi iki sosyalliğinle konuşmak ister misin? Aman bir şey satmıyormuş, tamam. Şimdi bu yakıtların tamamı yüklenmemiş. Yakıtımız olmadığı için midir? Doğrudur. Bak zırhı birisi giymiş diyecektim. İlkin giymiş abi. İlkin gelmiş hemen. Kaskıyla zırhını çekmiş. Altına düz deriden bir kot. Üstüne de çinçila derisinden polo almış. İlkin'in silah kullanımı bayağı iyi. İlkin. Gel o zaman buradan. Bir tane ağır S M G dona. Tamam, şu an daha yeni saldırı yemişken oyun bir tane daha hemen üstümüze atmaz diye düşünerek şuraya göndereceğim abi bizimkileri. Uçarak gidecekler zaten. Orayı halledip iki üç güne geri dönecekler. Ama yakıt yakıt. Yakıt yapın dedim ben size. Yapıyorsunuz işte aynı. Oraya yedi tane adam yollasam yeter ya. Güray'ı, Velvix'i, Bahtsız'ı yollarım. Zekeriya'yı yollarım. Ahmet Ello'yu yollarım. Yakın dövüş için Bedoran'ı yollarım. Okan Paşa vardı. Okan Paşa neredesin? Okan Paşa'yı sniper için yollarım. Bir tane daha sniper alacak birisi var mı buradan? Serdar Kaplan. Serdar Kaplan sana ben şunu kullan dediydim aynı. Şunu bir kullan. dokuz altmış beş oldu. Sonra gel şunu donan. Seni de yollarım onların yanına. İki tane uzaktan sağlam sniper'cı olur. Şurada bizim yaptığımız bir çanta vardı bak. Hangi çantaydı o ya? Aynen şu. Şundan bir devam ettirin abi yapmaya da herkesin çantası olsun ya. Alperen Y T senin bacağın mı yoktu ya? Kol bacak ikisi de yok diyorsun. Ben size yaptırıyordum burada şeylerden. Bak beş tane protez bacak, beş tane de kol yaptırmışım. Şimdi onları biyoniğe çevireceğiz. beş tanesi için de bu arada iki yüz yirmi beş tane plaçelik istiyor ya. Yani bize dört yüz elli tane daha gidecek plaçelik. Şimdi bunun alanı belli mi ya? Ne kadar uzağa gidebileceği. Boş fırlatmak istiyorum abi ben. Göremiyor muyum alanını? Herhalde yetmiş beşte de buraya gidersin ya. Bunlara ben bir yüklemelerini yapayım abi. Buraya Velvik sen atlayacaksın içine. <laughs> Tamam mı? Yanına da paketlenmiş yemek alacaksın. Herkes on tane yemek alsın abi yanına. Herkes kendi döneceği kadar yemeğini alsın. İlacınızı alın bir de. Herkese beş ilaç. Herkese... Hadi sen bütün goyjoylar sende kalsın. sekiz kişi gidiyorsunuz. sekiz tane goyjoyu vereyim ben size. Mutluluk efektörü al. Tamam mı? Yeter bu kadar. Sonra buraya. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bedoran. Hadi Bedoran, ilaçlar da sende dursun. Buraya bahtsız binecekti aynen. Hepsinin yanına bir yemek bir ilaç veriyorum ya. Ben bunlara başka bir şey veriyor muydum? Yemek, ilaç, goyjoy. Yani oraya gidecekler, kurtaracaklar, dönecekler. Zaten çok az bir şey götürdükleri için taşıyabilirler diye düşünüyorum. Hatta böyle altı kişi yollayacağım ya.
altı iki son ikisini şu sniperlardan yollayacağım. Serdar Kaplan ve Okan Paşa aynı yere binebiliyor musunuz? Binemiyorum. Sıkıştırdınız be. Kesin var ya, çünkü kesin orada düşman yok abi. Kesin orada düşman yok bak. Sadece kurtaracağız döneceğiz gibi geliyor bana. Atofini Pak'tan bana hediye gelmiş. Gümüş bırakmışlar yine. Bunlar niye hep bana gümüş bırakıyor ya? Hep de ilişkimiz azalıyor. Ha bizde kimdeydi abi o delirtme efektörleri falan? Ha, Velvix'te var. Güray içine binmiş artık. Velvix seni yollayacaktım ben. Seni yollamadım mı ya? Ha sen buna bineceksin tamam. Ha burada burada bağsız içine girmiş abi. Ahmet C G girmiş. Güray, Serdar Kaplan, Okan Paşa. Tamam güzel. Bu çantayı müthiş yaptı. Bu çantalar inanılmaz pahalı abi. Ben o yüzden satmayacağım bunları. Hile gibi. Egzotik mal tüccarı gelmiş ama guş guş. Böcek jeli de yani beklediğim kadar fazla değil ama artıyor işte azar azar. Şurası ne oldu şurası ya? Buraları niye atamadınız siz böyle ya? Bir de burası neden yolun üstüne gelmiş abi? Tarım alan. Şimdi buraya kaliteli ilaç yüklenecekti. Niye yüklenmemiş? Tam burada kaliteli ilaç var, normal ilaç var. Buradaki de binmiş. Buraya da hep binmişsiniz. Ben bunları tek tek mi yollayacağım şimdi ya? Seçemiyor muyum? Fırlatma grubu diyor. Fırlatma grubu seç. Sonrakini seç diyor. Ne oluyor abi? Nasıl oluyor ya bu? Anlamadım. Anlamadım ama yollayayım ya tek tek. Kaliteli ilaç yok diyor. Yolla yolla. Sıkıntı yok. Şuraya gidecek. Kenara bırak. Kenara bırak tabi. Bunu da sonra kenara bırak. Ortak yollamadığım için bambaşka yerlere falan düşmeyin de. Hadi bak güzel, hepsi gitti abi şimdi. Ne oldu, havadalar şu anda galiba. İlk Velvix indi. Dur bakayım nerelere iniyorsunuz? Bambaşka yerlere indiler ya. Bana saldıran düşmanlar gibi. Burada tek başına kurtulan birisi var abi. Karakterine bakıyorum. Psikopatmış. Güzel özellik. Savaşabilirim diyor. Başka bir şey yapamam diyor ya. Ulan boşu boşuna mı kullandık lan o kadar? Bahtsıza bakar mısın abi? Tipe bak. Ajan bana ha. Serdar Kaplan şunu stabilize etsene. Diyeceğim de stabilize edecek bir şey yok. Oo, pusu yedik. Pusu yedik hem de yaratıklar tarafından abi. Herkes ortaya gelsin. Abi Ahmet G G sıkıntı işte, sıkıntı. Tırpan bir de bu, biliyor musun? Kaçması lazım. Okan Paşa sizin var ya, bunu vurmanız lazım. Vurmanız lazım, onu yavaşlatmanız lazım. Yavaşlamıyor ki. Geri çekil abi. Geri çekilerek git. Bir mekanoid kovanı mı? Nereye ya? Buraya mı? Hmm. İki taraftan mekanoidler tarafından sıkıştırıldık mı yani hocam? Bunu aldık. Bunu aldık. Şuralar var. Şimdi bu ikisinin şurada sabit kalması lazım sıkarken. Buradan geri dönerek gitmemiz lazım da şunlar abi bak bu Bedoran. Ön, ön saflara gel. Şunlara sık şuna. Geri gel, geri gel, geri gel. Burada Bedoran'ı vallahi yakın dövüşte alırlar gibi geliyor da. Şunu da öl öldürün şunu. Gözünüzü seveyim. Şunu bir öldürün ya. Öbür taraftakiler nerede? Bunlar da geliyorlar abi. Guşguş. Senin silah kullanımın varmış. Şuradan E M P launcher'ı alsana. Doktor. Koko. Koko sen hemen gel buraya. Ağır S M G'yi al. Abi silahı olanlar buraya gelecek Zekeriya. Şurada bekle de. Azade. Alacalı'nın silahı yok mesela abi. Etrafta var mı bıçak bıçak neyin bir şeyler. İlkin gel bakalım. Kötü sıkıştırma oldu ya. Öbür taraf çünkü sıkıntıda. Şurada var ya şurası. Burada Velvix düştü. sekiz saat içinde ölecek. Allah'tan zırhlar var. Bedoran düştü. altı saat içinde ölecek. Pusu bizi zorladı ya. Bunun otuz yedi canı kalmış Allah'tan da.
Bu adamın zırhı yok. Zırhı yok. Adamın akciğerini akciğerini parçalamış ya. Önce buraya bir düzen çekmem lazım benim. Umut gel. Ya bunlardan ne geldi abi? Ona bile bakmadım ki ya. Oo, kırk ayaklar, roketli moketli. Bu ne lan? Yemin ediyorum bunu ilk kez görüyorum ha. Ciddi söylüyorum, oyunda o kadar saatim var, bunu ilk kez görüyorum abi. Koko sen silah almaya mı gidiyordun? Hayvan. <laughs> Dostlarımızı ara. Dostlarımızı acil ara. Dostlarımızı acil ara. Dostlarımız bile yetmez bunlara. Silah olan herkes buraya gelsin abi. Çoğunda silah yok ya. Son saldırı yüzünden var ya, vermemiş silah ellerine. Şimdi bunlar gelene kadar bizim dostlar gelir. O sırada bir şuraya bir bakayım abi hızlıca. Geri çekilerek sıkabiliyorsunuz mu? Güzel, o yattı. Şu da yatar artık herhalde. O da yattı. Bunu da vurun abi. Yürümeye devam et. Geri yürümeye devam et. Vurun artık şunu. Acil askeri yardım talep ettim abi buradan. Dur şimdi dur. Hemen oraya gitmemiz lazım. Hatofini Park'tan geldiler ya. Bir de Reni'yi ara. Reni'den de acil askeri yardım talep et. Bunlar nereye indiler? Aa, çok kötü yere indiniz ama ya. Siz de, siz de kötü yere indiniz abi. Bunlar sizi patates eder geçer ya. Oyun artık üzerime çok sağlam saldırılar yollamaya başladı. Şunu bir vurun artık, gözünüzü seveyim. Bunun bir şeyi yok zaten, tamam mı? Velvix düştü burada. Velvix ölecek. Bedoran. Bedoran'ın da az zamanı var. Okan Paşa on dokuz saat diyor. Güray hemen burayı stabilize ediyorsun. Ondan sonra buradan gidiyoruz abi. Buradaki durumlar ne? Burada abi yani var ya, bir tanesini öldürseniz kârdır be. Bunları salıp gidenler var. İyi olan o yani. Bunlar saldı. Aşağıdan diğerleri geliyor desteğe. Bu nereden geçiyorsun sen hocam böyle ya? Senin elinde ne var öyle? Top mu getirdin elinde? Canın ne kadar? Ne vuruyorsun lan sen? Aşağılık herife bak. Bunlar da zekileşti abi. Önceden tuzaklardan geçip taretlere takılıyorlardı. Bunlara da bir zeka geldi. Bir şeyler oldu bunlara da ya. Orayı kıracak şimdi. Abi ziyaretçiler gelelim mi diyorsun? Salak mısın ziyaretçi? Bunlar stabilize edildi mi abi? on iki saat diyor bak. Ben bunları stabilize edin dedim size. Siz bunları niye etmediniz? Bunlar burayı yıkacaklar şimdi. Bizdeki herkes aşağı gelecek abi. Yapacak bir şey yok. Aşağı gel çünkü bak kırıyor orayı bak. Kırıyor kırıyor. Koş aşağıya koş. Buradaki durumlar ne? Burada Allah çok az kaldı, yalan oluyorsunuz. Kaç tane öldürdünüz lan? Bir tane bundan öldürmüşsünüz. Şu hala ölmemiş ya. on sekiz canı var. Hocam kaçmayın ha. Kaçmayın lütfen. Kim geldi ya? Kim geldi oğlum? Hatofini Park'tan dostlar mı geldi? Abi siz ne diyorsunuz ya? Siz kralsınız ya. Vallahi kralsınız biliyor musun? Boy joy falan içiyorlar abi. Yeminle şu krallara bak, şu krallara. İşte dostluk böyle bir şey. La yemin ediyorum yayoları yollayacağım lan size. Hatofini Park var ya, yolluyorum yayoları size. Bizimkiler hemen geç abi. Bizim burada yakalananlar var. Seyfettin. Seyfettin şuraya, Alperen yet. Hemen şunun arkasına geç. Arkasına geç.
Lombarko silah almamış yanına ya. Chisto da almamış. Heyecandan silahsız gelmişler herhalde. Abi bu ekip çıkacağız şimdi şuradan. Biz de vuracağız. Biz de vuracağız abi. Güzel stunlıyor Seyfettin orada. Çok, burası çok kalabalık işte. Burası çok tehlikeli, sıkıntılı bir yer. Arkadan sıkıştıranlar var bizden. Önden geliyorlar da abi. Buralarda sıkışırız bak, sıkışırız. Dikkat edelim. Şuralardan sıkın abi. Sıkın abi. Bende, bende E M P var burada. Tamam mı? Burada bir E M P daha var Gujguj'da. Bunları var ya bak. Bunları bir stunlarsam ben. Abi kullanamıyor çünkü üzerinde kemer var ya. Kemeri çıkarsana Gujguj. Gujguj ve Seyfettin abi. Siz ikiniz var ya. Siz ikiniz bunları stunlayacaksınız. Arkadan vuracağız. Arkadan ateş gücü geliyor bak. Stun'ı yedi mi orada biri? Ateş gücü geliyor arkadan. Vur abi. Vur, yaşamasın onlar. Vur. Stun'ı yedi o. Stun'ı yedi. Ayrık dur biraz. Ayrık dur abi. Ayrık dur. Ayrık dur. Yakından dal. Yakından dal. Abi pislik şip diyor ama bu. Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle? Furkan. Yakından dalın abi. Yakından dalın abi. Yakından dalın abi. Yakıncılar bir yakından dalsınlar. Can. Yakından dal abi. Yapıştır abi. Yapıştır adamları stunla. Adamları stunla. Çok iyi orada. Kaç kişi stunlandı orada var ya. Bizim bu diğerleri ne durumda? Diğerleri Velvix'i umarım iyileştirmişsinizdir. Aynen. Bedoran da iyileşmiş. Burada bir iki kişi Okan Paşa vardı bak. Okan Paşa'nın on altı saati var. Tamam, siz kendinize oradan bakarsınız bak. Ee, eve doğru yola çıkın siz. iki gün diyor. Yanınıza Goyjoy'ları alacaksınız tabi. Mutluluk efektörünü alın. Silahları milahlarımızı alın. Yemekleri, ilaçları, hayvan yemlerini alın. Bir de yanımıza şeyi alacaktık biz ya. Oraya düşen bir insan vardı abi, onu alacaktım ben. Kurtarılmayı bekleyen biri vardı hocam orada. Şu. Sen kalktın mı lan? Ne yapacağız şimdi buna? Yardım önereceğim sana. Sana yardım önerirken bu sırada bizimkiler ne yapmış diye bakıyorum. Abi ikiniz hemen desteğe şu tarafa gidin. Bu aşağıda niye? Buralarda bir yerde var ya. Şu var ya. Şu bu ne ya? Bu ne ya? Abi ikili sıkıştırma burada çok iyi oldu bak. Çok iyi oldu. Yalan ettik geçtik şu anda orayı. Bu, bu bize mi katılmaya karar verdi? Aynen şu an bize katıldı bu. Güzel. Onunla beraber dönün o zaman. Bunlar yanımızda. Goyjoy'ları al. Mutluluk efektörü falan. Tamam, çıkın yola. Burada ne yaptık? Oo güzel güzel. Stunlı hepsi. Hepsi stunlı. Can yanma ama. Sana yakından saldır diyoruz, yanıyorsun. Abi çok iyi ya. Çok iyi ya. Bizim burada mutluluk efektörü var mı ya? Millet buradayken ben basayım da herkes kendine gelsin. Şurada varmış bir tane. Arex. Şunu kullanıversene ya. Şimdi burada Gujguj'un bir, bir takım sıkıntıları var galiba. sekiz saat içinde ölecek diyor. Bir şey olmaz. Gujguj'u kurtarırız. Başka yaralanan var mı? Başka kanaması olan Winchester var. dokuz saat diyor. Semihar'da var. Acillik bir şey yok diyor. Güzel. Bunlar yatarlar. Robotlarımız şu anda ne durumda? Robotların hepsini bir aktif ediyorum abi. Enerjiniz neyse aktif olun. Burada düşenler müşenler var. Mutluluk efektörünü kullanıyorum ben. Sakin olun.
Tamam, R X kullandı abi. Herkese bir takım güzel pozitif enerjiler geldi. Sakın giderken şunları uyandırmayın. Ya da uyandırsanız da fark etmez. Hatta uyandırın lan. O son yardım var ya, buraya yardım için gelenler var ya. Lan ne kralsınız var ya Atofiniler. Ne kralsınız ya. Harbi kralsınız ya. İlişkiler ne oldu peki? on altıya dört abi. İlişkiler şu anda inanılmaz sıkıntıda, biliyor musun? O yüzden buraya hemen yükleme yapmamız lazım. Her an çünkü bir saldırı yiyebilirim veya bunlar tarafsıza dönüşebilir bana. Bunlar bana tarafsıza dönüşmeden benim bunlara güzel bir şey yollamam lazım. Ben de biralar vardı ya. Siz biralar almıyorsunuz mu hocam? Üzülürüm ama. Ha, alıyorsunuz değil mi? Güzel. üç yüz tane yolluyorum abi. Hem Reni'ye hem Hatofini'ye yollayacağım. üç yüzer tane. Süt de yolluyorum size. yedi yüz elli de süt koydum abi. Hangisine koydum ben bunu? Şuna koydum değil mi? Bir de buna koyacağız. Ha, buna buna koymuşum. Tamam. Şuna koyacağız bir de. Bir de kıyafet mıyafet düzleri müzleri bunlardan varmış abi. Bunlardan da yollayayım ben ya. Tamam, bunları yükleyin abi. Hemen yükleyin bunları. Şunda daha çok şey var gibi geldi bana. Bunda daha az var. Bunu o yüzden ilişkimizin daha az olduğu Reni'ye yollayacağım. Bunlar ne durumda? Bunlar geliyor. Guj guj nerede? Bunlar yatıyorlar. Tamam, tedavi ediliyor bunlar da. Güzeldi ya. Vallahi keyifli fight'tı biliyor musun? Şu arkadan desteğe gelenler, şuradan sıkıştırmalar, bize buradan şuraya inenler var ya lan. Şu bir tık sıkıntı. Psikik titreşim yayıyor erkeklere ya. Bunun hemen ortadan kalkması lazım. kırk tane var ama bu sefer kırk gelmişler abi. En son otuz üçtü. on bir tane kırk ayak gelmiş. yedi tane tırpan gelmiş. altı tane Lancer gelmiş. Ha yok, kırk değil ya. Bunlar toplam kaç? Ha, yirmi dört gelmiş. yirmi dört güzel. Şu yüklemeleri yapın bir. Bunları bir do- dostlarımıza bir yollayalım. Hatofiniler ve Reniler ayrılıyor abi. Şu alttaki gelen diğer grup ayrılmıyor sanırım. Bunlar nereden ayrılacak ama? Şimdi bu taraftan gidecekseniz siz bunlarla kapışırsınız bir daha yani. Bak bunlar bu taraftan gidecek gibi hissediyorum ya. Reniler bu tarafa gidiyor. Hatofiniler bu tarafa gidiyor da bakalım. Hmm. Aşağı gidiyorlar, tamam. Enfeksiyon dedi. Tamam, buradaysa sıkıntı yok. Oo, meteor düştü abi, hem de safir. Alkol etkisine girmiş Furkan Öztaş. Abi şuraya bir yüklemeleri bir yapın ya. Aşırı doza girdi Semih Arda da. Şu mekanoidleri sökün ha, unutmayın. Ha burada yaşayan biri var lan, on dokuz saat içinde ölecek diyor Radex. Kurtar hemen şunu. Ya Can yine uygarlıktan bıktı abi. Bu Can hep uygarlıktan bıkıyorsun ama sen ya. Sonra gelip tuzaklara falan takılıyorsun. Demir Umut şunu tutuklasana ya. Bak bunlar hala benim dostumken, hala benim dostumken Yelzabumov bu nasıl bir kafa lan? Ha, saçınmış. Haydi Can bak, zorluk çıkarma bak. Bak lütfen zorluk çıkarma. Güzel. Bizimkiler nerede? bir nokta bir gün kalmış. Onlar da geliyor güzel. Doktor senin bir göz yok mu? Sargılı mı ya? Sol gözün vurulmuş. Sağ bacağın yok. Sol ön kol kemiği paramparça. Evet maşallah. Yaşıyor hala. Şimdi bu, bu tamam abi. Bunu Reni'ye yollayacağım ben. Reni hangisiydi? Şu Reni değil mi? Aynen. Aramızda artı dört ya. Fırlat abi bunu Reni'ye. Kaç, kaç gel gitti ya? Göremedim. yüz oldu abi aramız. dörtten yüze çıktı ya. Bu işte bu abi. Karşılık bu ya. Bunu da Hatofini'ye yolluyorum. doksan yedi veriyor. Hatofini ile de aram yüz oldu değil mi? Aynen. Bu abi adamlar benim için savaştıysa yollayacağım tabii yani, ne lazım. Artık ikisiyle de aram yüz yüz yani. Tertemiz. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz. Yelzabumov alkol etkisine girdi ya.